Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ağlayan pasta yapacağız annemle birlikte. Babam şu an işten geliyor. Ona bir sürpriz yapacağız. İlk önce bu krem şantinin hepsini koyacağız. Bir de bir bardak süt ile çırpacağız. Koyuyorum. Şöyle krem şantimizi. Bu ne? Nesi ya anne?
Kekin üzerine dökeceğiz bunu.
Evet arkadaşlar.
Hı hı. Sonra üzerine de çikolata sosunu dökeceğiz.
Şöyle hepsini yapacağım. Bekleyin. Hepsini kullanıyorum.
Kalmadı zaten içinde.
Tamam arkadaşlar. Şu kadar. Belki sizin
Evet. Şimdi sütü dökmeden dikkatlice koyalım.
Neyi?
Sütü.
Arkadaşlar koyduk kaymaklı kaymaklı.
Evet, çırpacağız ya.
Şimdi çırpacağız.
Şimdi çırpmamız gerekiyor.
Arkadaşlar bu arada bu dikkatli olmam lazım, çıkıyor.
Evet, o neden anlamadım, biraz gevşemiş. Sanırım onu yenileme zamanı gelmiş Ata.
Arkadaşlar baş aşağı dökülmeyecek hale gelecek değil mi anne?
Evet. Uzun süre çırpmamız gerekiyor.
Arkadaşlar.
Şöyle bir bakayım nasıl yapmışsın.
Arkadaşlar gitgide böyle kıvamlaştı bakın.
Ama biz göremiyoruz.
Gitgide. Ha.
Şöyle.
Arkadaşlar bakın gitgide kıvamlaştı, sıvıydı.
Bu tarafa çevirsen hani sen bakıyorsun. Evet. Hadi devam çırpmaya.
Haydi. Arkadaşlar bu arada tubro ile şey yapıyorum.
Hızlı çırpıyorsun.
Tubro.
Güçlü.
Şimdi normal. Ama tubro. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bakın. Bakın biraz daha çırpacağım. Arkadaşlar bakıyoruz. Bunu nereye koyayım?
Tut elinde.
Bakın. Arkadaşlar. Baş aşağı dökülmüyor arkadaşlar. Bakın.
Çevir.
Baş aşağı dökülmüyor.
Başının üzerinde değil, burada çevir.
Evet. Bu kıvamda olacak.
İstersen biraz daha çırp.
Tamam.
Arkadaşlar yeter.
Evet, şimdi bunu ne yapacağız Ata?
Bunu ne yapacağız?
Dolaba koyacağız.
Tamam.
Ve pastamızın kekini hazırlamak için.
Geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu dolaba koyacağız.
Peki.
Bu ne olacak? Biraz ne kadar bekleyecek?
Soğuyacak, dinlenecek.
Ne kadar bekleyecek?
İşte kekimiz olana kadar bekleyecek.
Evet.
Tamam. O zaman ara verelim.
Arkadaşlar ben bunu koyup geliyorum.
Evet.
Kekimizin malzemelerini alacağım şimdi. Bekleyin. Evet arkadaşlar yeniden merhaba. Şimdi keki yapacağız. İlk önce onu sirkeleyeceğim. Bir bardak.
Unun elenmiş olması gerekiyor, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Neden acaba Ata?
Çünkü daha küçük.
Daha iyi kabarması için olabilir.
Ha, ben böyle şeyleri bilmiyorum.
Hı hı. Biraz hızlı mı elesen acaba? Onu da eledin yani Ata. Ha?
Evet. Bunu sevinir ki. Onu da bilmiyorum.
Öğreniyorsun. Yaparak. Bir taraftan bir eline vurabilirsin.
Böyle yapılıyormuş.
Püf noktası. Oldu mu? İçinde kalanları elinle şöyle bir evet yapabilirsin.
Evet arkadaşlar. Böyle de gidiyor.
Evet. Böyle elediğin zaman hem ata un böceklenebilir, yani içerisinde bir şeyler olabilir.
Hiç böcek yok. Demek ki unumuz temizmiş.
Onu da görmüş oluruz, değil mi?
Arkadaşlar çok yumuşak olur.
Evet, tamam, un orada kalsın. Hayır, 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 hayır.
Ha.
Şu an değil.
O zaman
Evet. Önce ne yapıyoruz? 4 tane yumurtayı kasenin içerisine kırıyoruz. Hadi bakalım Ata. Kabuklarını içine koymayalım. Evet, 1.
şuradaki bardağı koyayım.
Tamam, ona koy.
Şimdi bunu yapayım.
Tezgah vurabilirsin.
Yok ya. Arkadaşlar şu bozuk gibiydi.
Hayır, bozuk değil.
Ha.
Kırarken sarısı dağıldı o kadar.
Ve şimdi
4 tane yumurta.
ha doğru. Arkadaşlar.
Bu arada fırınımızı da açtık değil mi Ata?
Evet arkadaşlar, fırını hazırlayın. Koşun koşun, unutmuş olabilirsiniz.
Fırın ısınıyor.
Arkadaşlar ısıtmaya alın arkadaşlar.
Çok merak ediyorum. Bu nasıl bir ağlayan pasta?
Ana.
O zarı işte yumurtanın. Gördün mü?
Sonra ne işe yarıyor?
Bilmem. Yumurtayı içinde tutuyor işte. <gasps> İyi misin?
Arkadaşlar. <laughs> Yani.
Yumurta kabuğu düştü.
Hani.
Alalım hemen onu.
Tamam aldım.
Evet.
4 oldu.
Ata daha önce hiç kek yaptın mı?
Yapmadım.
İlk olacak.
Evet.
4 tane oldu mu?
Annem ıslak kek yaparken yardım etmiştim.
Yardımcı oluyordun. Şimdi
O zaman YouTube kanalımız yoktu. Şimdi ne yapıyorduk?
şekeri koyalım.
Şeker koyuyoruz abi. Bir bardak.
Aha.
Özenle bakın sizin için yaptım.
Bir bardak şeker koyuyoruz.
Adı oluştu. Öğretmenim diyordum.
Evet. <laughs> Olsun, ben de bir öğretmenim diyebilirsin yani.
Adı oluştu.
Vanilyayı da koyalım. Ellerini ıslatma.
Ha.
Vanilyayı da koyalım içerisine.
Vanilya nerede?
Acaba sen ellerini bir yıkasan mı?
Yok yok. Vanilya nerede?
Hadi sen ellerini yıka. Ben bekletiyorum.
Evet arkadaşlar, elimi yıkayıp geldim. Şimdi vanilya koyacağız. Şöyle.
Bravo. Yumurtalı vanilya.
Marketlerde satılmaz.
Evet. Sen ellerini tekrar yıkayacaksın sanırım.
Hayır hayır. O kadar da olmadı.
<laughs> Versin.
Derim. Tamam arkadaşlar, elimi yine yıkıyorum. Anne beklerim ben. Evet arkadaşlar, yine elimi yıkadım. Şimdi arkadaşlar karbonhidrat.
Şimdi çırpıyoruz.
Ha, neyle? Ha, bunu.
Çırpıcıyla yine aynı şekilde takalım, tutalım.
Bunu yıkadım mı anne?
Evet.
Yıkayıp da koyacağız arkadaşlar.
Tabii ki.
Dikkat dikkat.
Aslında krem şanti olabilir, yıkamasak da olur ama yıkamak daha çok içime siniyor. Evet, güzelce çırpalım onu artık.
Yavaş yavaş. Arka turbo yapacağım, telefonu çek. Arkadaşlar bence oldu. Bakın arkadaşlar, bu turbo. Ama normali. Tamam arkadaşlar, oldu.
Biraz daha çırpalım.
Ha, tamam.
Tamam.
Evet, şimdi sütü ilave et. Onu bırakma. Onu bırakma.
Ha, tamam.
Süt vardı orada.
Arkadaşlar bir fincan. Siz isterseniz 4 kaşık da koyabilirsiniz.
Evet. Hayır, bir fincan süt yeterli.
Olabilir, evet.
Hı hı.
Dur, bunu biraz bununla yapacağım.
Aha, tekrar çırpalım.
Şöyle.
Şimdi onu bırakalım.
Tamam arkadaşlar.
Evet. Şey yap, üst kısmını çıkar. Onu içinde bırak.
Bunu.
Aha, onu içinde bırak. Onu da orada kenarda bırak. Güzel.
Evet, şimdi.
Şimdi 3 yemek kaşığı kakao koyalım. 1 yemek kaşığı bitter olanından koy.
Arkadaşlar bir yemek kaşığı bitterden koyacağım.
Yani evet, bitter olan değil mi? Tamam. Koyalım.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Allah.
İyi misin?
Evet. Arkadaşlar bir çok oldu.
Bir yemek kaşığı koyalım.
Çok oldu. Çok oldu.
O kadar neden havaya kaldırıyorsun? Ata, bir yemek kaşığı dolu bir tanem.
Ya tamam. Bu kadar.
Evet, o kadar. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar.
Şimdi öbüründen de koyalım.
Şimdi. Tamam.
O açık değil. Kaşığı elinden bırak.
Hı. Bekleyin.
Önce onu aç. Hayır, öyle olmaz. Onun açma yeri var canım.
Ha, doğru.
Buraya gelsen.
Anne ilk önce onu açmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Devam edelim.
Seni göremiyoruz da.
Şöyle.
Şeyin üzerine doğru tutarsan. Çok doldurdun, yeterli. Bunu şimdi yarım kaşık koy artık. Evladım, çok doldurdun kaşıkları. Tabii ki o kadar çok koyma. Unumuzu da koyalım.
Ha. Şimdi arkadaşlar en son olmuş.
Evet. Kabartma tozunu da koyalım.
Şöyle.
Evet, kabartma tozu.
Sıra kabartma tozunda şöyle yapayım.
Evet.
Yine düşürmeyeyim de. Beni çekiyor musun anne?
Değil mi? Seni bazen çekmiyorum. Ellerini çekiyorum. Ellerinin marifetini.
Ne yapayım ben bunu?
Şimdi onu çırpacaksın güzelce.
Ha.
Hı hı.
Bunu mu?
Evet.
Zaten. Başka nerede? Bak ilk önce.
Şöyle karıştır.
Evet arkadaşlar ilk önce bir karıştırayım.
Güzel mi kek yapmak?
Evet. Arkadaşlar şuradakini sıyıracağım biraz. Şöyle gel bakayım işte şuraya.
Evet, kenarlara doğru onu çevirerek çırparsan, böyle kenarlara dolandırarak tabii ki.
Şöyle mi? Çünkü o zaman cam bir şey olur.
Diplere doğru da hepsi karışsın. Düzgün karışması için yani.
Ne kadar çok karıştırırsak arkadaşlar o kadar iyi olur. Her zaman annem der.
Evet.
Çok böyle yapmıyor. <laughs> Ne oldu ya?
Çıktı çünkü oradan.
Peki.
Dikkat et. Etrafa çipliyor atacığım. Sonra sen silersin. Karşıya bak tezgahın oraya.
Aa, ne?
Karşı. Senin karşısı neresi?
Ana!
Evet.
Dur tadına bakayım.
Bak bakalım.
Ben bunu yiyebilirim ya. Güzel arkadaşlar. Yanlardakine
Tamam mı? Artık şeyi bırak.
pisi. Dur.
Makineyi bırak. Makineyi bırak artık.
Dur.
Çıkar. Heh. Onunla güzelce şöyle bir karıştır. Evet. Şimdi ne yapacağız Ata? Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız?
Bunu borcama koyacağız.
Ben bunu yalayacağım.
Bunu borcam. <laughs>
Eğer çocuğunuz varsa bence yalasın. Tadı bayağı güzel olmuş arkadaşlar.
Çekiyorum zaten.
Ha, çikolata yediğimi gördüler mi?
Hayır.
Ha, tamam. <laughs> Arkadaşlar şimdi bunu yağlayacağım.
Şimdi ne yapıyorsun? Evet, fırçayla yağı her tarafına dağıt bakalım.
Buyur.
Resim yapmak gibi değil mi?
Yağlı boya.
Ve ben çok iyiyimdir.
Resim yapmakta mı?
Evet.
Bir gün seninle tablo çalışalım yağlı boya.
Evet öğretmen. <laughs> Ay öğretmenim. Aslında öyle, annem de öğretmen Türk. Yüzüme sıçradı.
Yağ mı?
Evet.
Biz görmedik.
He, tamam sorun değil. Rezil olmadım. Rezil olmam aslında.
Bence de.
Annem bu arada arkadaşlar Türkçe öğretmeni. Ben şöyle iyice bir yayayım.
Bence oldu. Kenarlarını da yapar mısın?
Kenarlar da mı?
Hı hı. Şimdi o kenarlara doğru kabaracak ya. Oraya da gelecek.
Kenarları yapmazsak ne olur? Anne.
Yapışabilir.
O zaman yiyemeyiz, oradan çıkaramayız. Ortadan başlarız. Sonra da böyle bıçakla sıyırarak yeriz. Yani ben önünüze geçiyorum ama.
Evet. Bence yeterli. Şimdi artık o karışımımızı
Dur.
borcama dökelim.
Şey yapacağım. Ben buraları yakmış mıydım?
Yeterli bence.
Hayır. Yine sıçradı. Evet arkadaşlar şunu şöyle koy. Şimdi şu.
Evet, spatula ile sıyırabilirsin. Şşt, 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 şşt. Yakaladık. Hayır, hayır, koyarken, koyarken. Eleme onu.
Yalayayım mı?
Hayır. Yalama. Onu dök. Yapabilir misin? Yapabilir misin?
Yaparım.
Tam onu dökeceksin. Kalanları spatula ile sıyıracaksın.
Hayır, ben kalanları yiyorum. Ben şunu bir şöyle.
Sana yardımcı olmamı ister misin?
Yok yok.
Kabı tutayım ben.
Tamam.
Şöyle.
Tamam. Ben nasıl yiyeyim?
Sen de evet sıyır bakalım. Bayağı sıyır.
Hayır, yiyeceğim.
Bayağı bayağı. Evet.
Yardım edeyim.
Pişince zaten yiyeceksin.
Ama böyle de tadı güzel.
Öyle mi?
Şöyle her tarafına sıyırdım. Tamam.
Bence tamam.
Hala var ama.
Bunu alabilirsin istersen. Evet bakalım. Evet. Şimdi fırına koyacağız. Değil mi?
Sonra vanilyaya mı geçeceğiz?
Efendim?
Vanilya.
Vanilya değil şey.
Aa, sos yapacağız.
Evet, üzerinin sosu çikolatalı hem de.
Yiyeceğim.
Evet, o zaman şimdilik bay bay.
Şimdi arkadaşlar bye bye. Evet arkadaşlar şu anda ağlayan pastamızın çikolata sosundayız. Yani sos kısmındayız. Şimdi ilk önce bunu koyacağız.
Tencereye 2 su bardağı süt koyduk.
Evet. Sonra bunu koyuyoruz.
Şimdi bir paket evet çikolata sosunu koyuyoruz.
Ama bayağı bir.
Hepsini.
Yani. Şöyle arkadaşlar koyuyorum. Yani güzel kokuyor gibi.
Tadı da güzel olacak mı acaba?
Göreceğiz bakalım.
Böyle hepsini açayım. Tamam arkadaşlar.
Altını yakalım
Şimdi altını yakıyoruz.
ve karıştıralım.
Sonra şeyde
Karıştırarak unu pişirelim. Sürekli karıştırmamız gerekiyor.
yoksa dibi tutar.
Evet.
Yanlardan da olur. Arkadaşlar ben bunun bir taktiğini biliyorum. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra
Şöyle bakayım.
şöyle yapıyorsunuz.
İyice karışsın.
Sonra Godiva çikolatamızı koyuyoruz. Neden flash açtım?
Biraz karanlık gelmişti.
Arkadaşlar flash açtım çünkü çok karanlıktı.
O yüzden
Eğer şimdi ışığı açalım. Işık çalışmıyor.
güzelce karıştıralım. O kenarlardakini de böyle karıştırırken içe doğru alalım.
Bakayım. Şöyle biraz diplere de koyalım arkadaşlar. Dipleri bastırarak, köşedeki dipleri bastırarak alalım. Şöyle bir yapalım. Evet arkadaşlar şimdi.
Şimdi değil.
Ha, şimdi yine Godiva çikolata.
O nedir elindeki?
Çikolata. Arkadaşlar bitter seviyorsunuz. Bitter çikolata yapın. Ben sütlü seviyorum arkadaşlar. Sütlü çikolatayı. Bol sütlüyü de seviyorum. Yani sütlü olacak.
Bol çikolata olacak.
Evet. Şimdi arkadaşlar sosu. Hadi çek. Of arkadaşlar.
Karıştırman gerekiyor.
Kaymak.
Evet.
Şöyle arada sırada yanlardan alayım.
Evet, burada keselim. Çikolatayı koyarken tekrar.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi. Çikolata koyarken tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sosu oldu.
Kaynadı. Artık kapat altını. Kapat. Onu çıkarmana gerek yok.
Tamam.
Onu çıkarmayacaksın aslında.
Arkadaşlar.
Çikolatayı içine parça.
Godiva çikolatamız daha yeni çıktı.
Nereden çıktı?
Yeni çıktı.
Marketten. <laughs>
<laughs> Çok komik. <laughs> Fortnite. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Krem. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar.
Tamam, at içine.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş batıyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yavaş yavaş batıyor.
Şu an görüyorlar.
Görüyorsunuz tamam.
Karıştıralım.
Anne.
Evet. Onlar o sıcaklıkla eriyecekler. Karıştıralım. Eridi mi?
Eridi. Arkadaşlar çok az kaldı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi onu iyice bir şey yapalım. Yani arkadaşlar bu sos bize yeter. Beni çekiyor musun?
Evet.
Arkadaşlar bu sos bize yeter.
Sosumuz hazır. Biz şimdi
Biraz da bize bıraksaydın ya. Şimdi arkadaşlar kek oldu.
fırından keki çıkaracağız.
Keki çıkaracağım. Bu arada keklerimiz oldu mu? Hızlı olun.
Oldu kek.
Bizim kekimiz oldu.
Evet.
Sizde olduysa hadi geçelim. Vanilya ne zaman? En son mu?
Vanilya koyduk ya vanilyayı kekin içine. Ne vanilyası?
Aa krem şanti.
He, krem şanti birazdan.
Ha.
Peki. Hadi o zaman.
Kek kıvamında geri döneceğiz. Şimdi annem dedi nedense bilmiyorum. Her yerine şöyle süt döküyoruz.
Evet.
Şöyle.
Şöyle kekimiz.
Emiyor arkadaşlar.
Her yerine. Yapmadığın yer kalmasın.
Neden?
Kekimizin daha yumuşak olmasına sağlayacak. Hani ağlayacak ya bu.
Ağlayacak değil mi? Değil mi bu?
Evet.
Şimdi arkadaşlar her yerini yapacağım. Çok da yaparsanız zaten ilk önce şu köşeleri yapıyorum.
Sağ tarafa da gelsen.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar biraz da ortalara. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar babama sürpriz olamadı. Babam şu an evde ve o su sesi babamdan geldi gıcıklık yapmak için. Tabii siz duymamışsınızdır. Anne oldu mu bence?
Bu tarafı yapmadın.
Bir tarafı.
Bu taraf.
Ha.
Sağ tarafın o köşeler, kenarlar. Sen öğrendin bu işi.
Evet ya. Birden bir. Bir dur şurada. Çok da yapmayalım.
Keyif aldın mı?
Yasa. Arkadaşlar ya da anneler. Siz de çocuğunuza yaptırın. Çocuğunuz da öğrensin arkadaşlar. Yani çok yaptık biraz. Şuradaki mesela çok oldu. Tamam arkadaşlar oldu.
Yeterli mi?
Arkadaşlar yumuşacık oluyor gözüktü ya. Bakayım.
Yaptın mı ön tarafını?
Evet anne.
Peki. O zaman bu biraz soğusun.
Dur. Şuraları bir de şuraları yapayım.
Evet. Bunu balkona koyalım. Biraz soğusun ki krem şantiyi döktüğümüzde ılımasın, değil mi?
Şöyle arkadaşlar. Şuraları koymaya çalışıyorum. Heh, tam. Oldu arkadaşlar. Sıcak.
Sıcak.
Ne ara sıcakladı ha?
Tamam, onu ben alırım. Şu an yine aradayız.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi krem şantimizi, kekimiz soğudu. Krem nedir? Krem şantimizi Ana istersen bunu sen yap.
Tamam. Şimdi biraz daha al. Tamam.
Sen yap sen. Sen yap. Hani sen yap.
Bence sen yapabilirsin.
Aldım. Ne yapayım?
Sür üstlerine hepsinin böyle. Tamam, o kadar bastırmana gerek yok. Tamam, devam et. Tekrar al. Aha.
Yetmez diye düşünüyorum. Tamam. <laughs>
Devam. Evet, kalanları da koyalım.
Tamam.
Bu tarafı da. Tamam, o üzerine tekrar tekrar yapmana gerek yok.
Düzenlemem lazım.
Tamam, hepsi bittikten sonra düzenle.
Tamam.
Kek görünmesin üzerinde.
Evet arkadaşlar, şimdi sosunu koyacağım.
Çok güzel. Evet, o şekilde yayarak çikolata sosunu koyalım.
Evet arkadaşlar, ben bunu koyup geliyorum. Arkadaşlar, ağzını ısılarak ki pastamız oldu. Şurada işte krem şantisi var. Keki az olmuş olsun. Şimdi yiyorum. Siz de yiyin.
Aslında bunun dolapta beklemesi gerekiyordu.
Evet.
Ama sen güzel.
Çok güzel.
Peki o zaman.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Birazdan da orayı çekmeyeceğiz. Buzdolabından çıkıp da yiyeceğiz. O zaman like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz bir dahaki videomda.